Evet ben Erzurum'a geldim sayalım. Erzurum'a geldiniz. E, nerede sizin e, tüken Bizim tükkan Erzurum merkezde Terminal Caddesi'nde. Erzurum e, Terminal evet. Caddesi'nde. E, ustam e, biraz kendinizden bahsedin. Evli misiniz? Çoluk çocuk var mı? Aile akrabalar sizi Erzurum'dan seyrediyor evet. mu? evliyim. Dört tane çocuğum var. Maşallah. Bir tanesi evli. Heh. İki tane torunum var. Ay ne güzel. Buradan onları öpüyorum, özledim. Alara, Destan. Aya bugün gelmedin İk mi sen? İkiz ama. İkizler mi? Evet, Alara ile Destan ne kadar, evet. kaç aylıklar? Sekiz aylarının içindeler. Allah başlasın. Ee, Mu torun çok tatlı. Allah tatlı. uzun ömürler versin. Özledim diyor. Bu sabah mı geldin sen? Evet. Bu sabah geldi dedesine. Ama özel. onu dedeler bilir. Yani dedeler evet. bilir. Ben de babaanneyim. Ha babaanneysen bilirsin. Evet. ha. Bilirim. Evet biliyorum. Gerçekten bu sabah e, ben de telefon ettim annesine. Orada böyle vıy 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 evet. yapıyordu. Ay dedim ki... Tebriklerim tabii şu an en sevimli zamanlar. Ay yani. çok güzel. Harikasın. Ustacığım kaç evet. senedir bu işi yapıyorsun? Kadayıf olmasını ben 25 yıldır yapıyorum. Bıkmadın mı? Bir Yok, soru bık... Bak şimdi İşimi severek yapıyorum. Heh. Bu Erzurum has yöresel bir tatlıydı. Derya Hanım. Ama biz bunu ev mutfağından çıkarttık. Tanıtımını yaptık. Hamdolsun şu an 365 gün yapıyoruz. 365 günü Türkiye'nin her tarafına da yolluyoruz. Ee, titiz bir ustamsın. Üstünden kıyafetinden anlıyorum. Bizim mutfağı beğenmişsin. Temiz demişsin. Evet temiz. Senin şeyinden geçmişiz. <laughs> Ama sen titiz bir ustasın. Ben geldim her şeyini dört dörtlük hazırlamış buraya. Vallahi çok evet. güzel. Demek ki senin e, dükkanından alışveriş edenler de güvenle alıp Tabii tabii. Evet. Biz 25 yıldır bu işi yapıyoruz ama hep büyüyoruz. Zaten kadayıf olması olmazsa Erzurum'un has bir tatlıydı. Sadece Ramazan ayında yapılan bir ama tatlıydı. Ama şimdi yapılıyor. Biz bunu ev mutfağından çıkarttık. Tabii 365 gün yapıyoruz. Her Türkiye'nin her tarafına. Hanımlar yapıyoruz. bunu evde nasıl yapabilirler evet. ustam? Ee, kadayıfın bu, özel mi? Bu Tabii. Bizim kadayıf elde dökülen bir kadayıf. Belli. Yani Belli. elde dökülüyor kadayıf. Ee, cevizimiz bizim Erzurum'da tortum yöresi var. Evet. O yörenin. Yani malzemesi kaliteli olacak. Ceviz işte doğal olacak. Kadayıfın içinde katkı maddesi olmayacak, doğal olacak. Yumurtası taze olacak. Yağı güzel olacak. Yani güzel Şimdi, marka vermeyeyim. E bir anlatalım. Evet. Bir anlatalım. E, kadayıfı Kadayıfın, biz de burada yapmak istiyoruz diyelim ki. Evet. Nasıl yapacağız? Kadayıfı aldın eline. Kadayıfı aldınız. Tabii ama işte diyorum elde dökülen kadayıfı İstanbul'da bulamazsınız. Bulabildiğimiz o kadar. Buldunuz, tamam. Evet aldınız. Şöyle Açıyorsunuz. Şunu şöyle tel tel, tel haline evet getiriyorsunuz. Biraz da var bu işin. Evet. Yani şimdi bak mesela şurası top. He. Bunu açacaksınız. Tamam. Şu hale getireceksiniz. Güzel. Yani içerisinde hiç şey olmayacak. Yapışkan olmayacak. Şöyle avuç içerisine alıyoruz. Şu şekil. Cevizin Cev içinde sadece ceviz Sade mi var? Başka bir şey sadece yok Sadece ceviz var. Tamam. Ama yani ceviz şart değil. Bu fındıkla da olur, dereana. Fıstıkla da olur, bademle de olur ama kadayıf dolması cevizle güzel olur. Yani güzel. cevizin bir acı rehası var. Güzel. Cevizle güzel olur. Sarıyorsun. Evet, bunu böyle büküyorsun. Yaprak sarması gibi hmm. sarıyorsun. Bu ilk aşaması. Tabii bundan sonra yumurtaya batıracağız, ayçiçeği yağında kızartacağız. Tertemiz yağ hazırlamışsın. Yağın tabii, tabii. temiz olması önemli midir burada? Mesela yanmış yağla ya, yapmazsınız. Tabi, Yağı değiştiriyorsun tabi, tabi. herhalde ya, değil mi? Yağı 2-3 tava geçtikten sonra değiştireceğiz. Bravo. Vallahi çok güzel. Şurada da Hı. hazırlamış. Peki İstanbul'dan birisi senin dükkanı aradı. Evet. Dedi ki ustam bana şundan gönder de ben yılbaşında yapayım böyle paketle gönderiyor musunuz? Tabii ki tabii ki. E ne yapacak yani... hanımlar bu gelince yumurtaya bulayacak. Evet, ben burada zaten aşama aşama yapacağız, evet. göstereceğiz. Evet. Yani böyle alsak böyle biz bunu dağılıyor. yapabiliriz. Bunun, tabii pişmişi de gidiyor, çiği de gidiyor. Alıp Sonra şerbeti bunu var. Bunu dolaba koyarlar, tabii bu 30 gün, 40 gün, 50 gün de kalır. Dipsese koyarlar, istedikleri zaman istedikleri kadar kızartırlar. Heh, işte onu soruyorum, çok güzel. Ee, ustamın evet. telefonlarını veririm, isterseniz Yok. belki yeni yılda... ...yaparsınız, ay canım... Ha. ...sen bir şöyle bir hanıma, manıma bir e, el salla... Ben Eyla, buradan ...hanım beni seyrediyor mu? Tabii ki seyrediyor... ...bir Erzurum mi? sizi seyrediyor şu anda... ...ay Dariyorum. çok teşekkür yani ediyorum, bizim... Erzurum'a çok saygılar... ...sevgiler, kucak dolusu... Ee, ben ...büyüklerin de hanıma, ellerinden... ...hanıma, gelinime, ha. kızlarıma... ...ya Erzurum'un kimliği... ...Muray... ...Muray, çok iyi adam be... Ee. ...vallahi... <laughs> ...bak ne güzel dolma yapıyor boyuna... ...yaprak dolması evet. da yapar mısın... Ben aşçıyım. Her şeyi Yapar yaparım. mısın? Tabii tabii. Yani evde hanıma gel hanım bugün de senin dolmaları ben Yok. yapayım ben Yok evde misin? yapmam. Evde dolmayı hanım Aa! yapar. Evde yapmam ama dışarıda biz ticaretle uğraşıyoruz. Biz dışarıda yaparız. Ha, ama iyi. evde yapmayız. Tamam. Evde de hanım yapsın biz yiyelim ama orada ha. dolmayı güzel yapar. Güzel yapayım. yapar mı? Güzel yapar. Mutfağı iyidir. Mutfağı Senden iyidir. geçti yani hanım. Tabii tabii. Tabii geçmez birkaç evet. sene oldu. Benimki de soru mu yani. Değil mi? Ay çok evet. şekersiniz. Çok tatlısınız. Ee, i̇nşallah dinleyiniz. bu dolmaları uzun yıllar böyle yaparsınız. Çok titiz, evet. temiz ve güzel hazırladı Ya her şey böyle dört dörtlük Ay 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 ustam ellerine sağlık. Ellerine Yok, değilim, sağlık. Yapayım afiyet olsun ve diyeyim. Şimdi bunun yumurtaya bulanmasını biraz sonra göreceğiz. Evet. Ustam şimdi e, sarıyor Muammer Usta. Çarşı içinde değil mi sizin yer? Evet. E, merkezde. Çarşı, merkezde, çarşıda. Muammer değil, Usta, de zaten herkes tanıyor. Yani. Herkes tanıyor tabii. Evet, ben tatlıyla işim olmadığı için bayılırım ama yiyemiyorum maalesef. Ama siz Erzurum'a gelirseniz Erzurum'da cah kebap var. Yani, tabii tabii. Gel, gelince, mesela, Muammer gel... Usta'ya uğramadan olmaz Erzurum'a evet, gidince. Sağ olun. E, Muammer Usta, şimdi sa sadece yumurta mı var evet, burada? Evet, yumurtanın sarısı, beyazı, çırptık yumurtayı. Şu an içine batırıp her tarafını alması şartıyla şöyle çıkartıyoruz. Of! Hafiften süzdürüp ay çeki anı atacağız. Derim. Ay çok güzel oldu yalnız ya. Ee, diyorsun burada yumurta önemli, kadayıf evet. önemli, Tabii. ceviz önemli. Evet işçilik önemli. İşçilik eşçilik ona hiç şüphe. Sebep ee, sevip, evet. İşini sevip yapacaksın. Sevip işini sevip yapacaksın. Gerçekten önemli mi işi sevip yapmak Muammer Usta? Tabii. Eğer işi sevmiyorsan başarılı olma şansın yok. Doğru. İşini severek yaparsan yani hangi iş olursa olsun başarılı olursun. Bravo. Derya hanım. Yani siz yine... de öyle değil misiniz? Aynen, Derya hanım siz sevmiyor musunuz? Seve severek de işimi çok, için. çok seviyorum. Geçen gün biri bana Hı. soruyor diyor ki: "Ya 10 senedir bu programı yapıyorsun. ...bıkmadın mı?" Yani ben neredeyse e, 50 sene olacak bu mesleği yapıyorum. Hiç bıkmadım... İnsan bak bıkar mı? Sen bıktın mı Faruk? Her gün geliyorsun kaç senedir? Akşam çalışıyorsun herde burada hani rutin yaptığın bir şey. Her şey Her gün değişik bir şey yapıyoruz. Bravo. Çok güzel. Ee, evet. Tatlısının şerbetinin özelliği var mı? Şerbetinin değil, Muhammed? özelliği Muhammed'se? evet Bizim şerbetimiz tam kaynıyor Yani 30-40 derece soğukta bile Koysanız dışarıda şekerlenmiyor yani şerbetin yani, soğuk değil mi şu ıı, an? Evet şerbet soğuk kadayıflar sıcak olacak Tabii bu biraz Derya Hanım Harlı ateşte olursa daha iyi olacak ama Burada evet, böyle evet, bir evet, imkanımız evet, evet. yok Elektrikli ocak olduğu için Yani biraz bekleyeceğiz Elektrikli ocakta biraz e, böyle şeyler Özellikle evet, kızartmalar kızartma işi, konusunda zorlanıyoruz. Evet. Beklesin birazcık. Ee, şerbetinin bir özelliği var mıdır? Şekerle suyun oranından bahsedebilir misin evet. birazcık? Ya Bir kilo şekere bir kilo su koyarız. Bir kilo yani bire bir evet. Mesela bir kilo tuz şekere de bir dilim limon atarız içine. Yani Peki. tatlandırıcı falan değil. Bire Tabii. bir evet bir dilim de limon atarız şekerlenmesin. Süper güzel bir tatlı. Geleneksel bir tatlı. Erzurum'dan Twitter'a çok yazanlar var. Hepsine ayrı ayrı kucak dolusu sevgiler. Ee, bugünkü hediyelerin böyle bir kısmı Erzurum'a gitsin artık diyorum ben. Gitsin. Ee, gitsin. Yani cevizin güzel belli yani malzeme çok özenli. Süpersin. Evet malzeme. Süpersin. Şimdi orayı atacaksın. Evet ee, kızaracak. Buraya atacağım. Buradan çıkartacağım. Hep taze taze mi yapılır da satılır? Tabii, Yoksa e, hayır. biraz durur mu bu? Hayır, sıcak dayanır, soğuk dayanır. onu yani, soracağım. Evet, zaten yani hepsinin sıcak olması mümkün değil. Bu 15 dakika, 20 dakika sonra soğuyacak. Of, çok güzel bir tadı. Bu ustam, yani titizliğine özveriliğine hayran kaldım. Gerçekten, değil mi arkadaşlar? Ee, evet. Nur böyle yapıyor. Bizim Nur da çok titizdir Nebiye ile ikisi. Yani hakikaten... Sen gelmeden yani ben programa gelmeden dedikodum Gelin. bana içeri geldi. Geldi, doğru. Ustamız çok titiz, çok temiz dediler. Bu da çok Nasıl? önemli, çok önemli. <laughs> Ya ustam sen ne yaptın ben yemiyorum rejimdeyim Yemiyorsun, diye. Evet, ben ye e yemeyeyim çok üzülürüm. Sen e neyse olsun. Onlar et yer... kebabı yedireyim. Tamam evet yani. Ben <laughs> kebaptan alayım. Kebaptan alayım. Efendim çok yemiş kadar oldum. Belli ki çok güzel bir şey. Ellerinize, evet, kollarınıza sağlık. Yeniler, Geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Erzurum'a tekrar çok saygılar sendan. Evet. Çok ee, yurdun her yanına gidecek tabii ki. Ustam bugün Erzurum'dan geldi. Bugün Erzurum'a da göndereceğiz ama hepsini Erzurum'a göndermiyoruz evet, tabii ki. Bak, paylaştıracağız. Gidiyor. Evet, transferlerde gidiyor, dolarda gidiyor, hepsi gidiyor. Bir de elbiseyi kime verdin? Hala söylemedin. Yaz, Hı. tweet attın. Hı. Tweet attın elbiseyi kime verdiğini. Tamam. Peki arkadaşlar, efendim bizden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum Biz arkadaşlar. Teşekkür teşekkür Biz de ediyoruz. size teşekkür ediyoruz.